Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir oyunla karşınızdayım. Bugün ekibimizle, küçük ekibimizle Gartic io oynayacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Dur lan. Heh. Gençler şimdi 3 kişi olarak girdik. Oyunu başlatacağız. Başlatıyorum. Başlattım. Şimdi gençler.
Tamam.
Burada hem anlatarak hem de çizerek şey yapacağız. Ne denir o? Anlatmaya çalışacağız diyeyim işte. Böyle maçlarda şu saha diyelim, tamam mı? İğrenç çiziyorum bu arada. Şu saha diyelim, futbol sahası. Şuradan bir şey konuşur. Böyle evet sayın seyirciler, mükemmel bir gol yaparlar böyle.
Kolay. Spiker.
Evet.
Ya.
Bu arada gençler şu açıklamada vereceğim linkten ücretsiz olarak siz de oyunu indirmeden Google'dan oynayabilirsiniz.
Arda bilemez.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun.
Evet, yaklaşık bir 15 kişiye varana kadar kişiyle oynayabiliyorsunuz. Evet. Şimdi de gençler evet.
Yiğit ya.
Başlıyoruz. Yiğit çizecek bu sefer.
Arda'ya göstermeyeceğim. Arda sen bakma.
Evet.
Tamam mı?
Gençler bu arada açıklamaya her ikisinin de kanalının linkini koyacağım.
Böyle olur. Ondan sonra arkasında
Onların da kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
böyle.
Bu ne lan? Granny mi oğlum bu?
Böyle bir şey var. Arkada. Sakın bakkal demeyin ona göre. Böyle
Bakkal.
O zaman bak.
<laughs> Yazdım olmadı.
bakkal demeyin. Ağrı kesici falan olur. Çizemiyorum ben. Elimin ayarı yok. Onlar ilaç kutusu.
Oğlum ne lan bu? Ağrı kesici nerede olur arkadaşlar?
Ha, eczane, biz meslek oynuyoruz.
Oğlum eczane meslek değil.
Eczane yer. Ora yer yer. Yer. Ora yer.
Evlatlık.
Aa, buldum buldum.
Evlatlık nasıl bu?
<laughs>
Böyle. Oğlum eczane.
Eczacı, eczacı.
Ne söylüyorsun ya?
Aha.
Eczane.
Boy.
Oo.
Nasıl peki geçiyor Ahmet?
Son anda yetiştim var ya.
Arda gelince spam at.
Evet.
Tamam, çiziyorum
Hadi.
Oo gençler,
arkadaşlar.
Çiz.
Yiğit bir puanla benden önde. Çıkışa gel, çıkışa. Evet, şu anda gençler Arda Gökçe çiziyor.
Çizdim şöyle.
Onun da kanalına abone olun. Herkesin kanalına abone olun. Bitti bu kadar. <laughs> Gençler bu videoya like istiyorum.
Aa!
Ekiple olduğunuz için yaklaşık bir 8 like istiyorum.
Bu mu?
Hadi bakayım.
Bu ne ya?
8 like istiyorum.
Bu ne?
Atarsanız daha devamı gelir.
Arda Allah aşkına bu ne?
Gartic Phone da oynayabiliriz. Farklı farklı oyunlar gelebilir. Ben sanırım buldum.
Bu ne ya?
Uçakçı.
Hayır.
Bu ben bunu bir şey benzetemedim ki. <laughs>
Ben de bir şeye benzetemedim.
Hayır.
Bakkal.
Abi şey dur nasıl çizdiğimi bilmiyorum ki onu, dur.
Oğlum anlatacaksın da
Şöyle.
Ya niye
Bak en güzel çizdim.
anlatacaksın.
bilmediğin şeyi çiziyorsun?
Çocuk.
Bilmediğin şeyi niye çiziyorsun?
Çocuk. Çocuk çocuk. Çocukluk da bir spordur.
Abi şey ne diyeceğim? Hayır. Ne biliyor musunuz arkadaşlar, böyle numarası olur.
Ne? Numarası mı olur? Polis.
Kosucu.
Hayır hayır, bu ürünün numarası olur.
Gamer.
Lan ürün
Neydi ya?
Oğlum ayakkabıcıydı.
aşkına neydi söyle.
Ayakkabıcıyla abi.
Ayakkabıcıydı.
He bak şimdi. Çok kolay.
Abi ben neden şey alamadım? Ben neden puan alamadım?
Çünkü bilemedin.
Çünkü bilemediğin.
Bak böyle bir şey olur.
<laughs>
Gençler şu aralara böyle su koyarsınız. Tekrardan böyle Minecraft oynayanlar da bilir. Buralarda da böyle bir şeyler bir şeyler yetişir. Bunu yapan kişi. Tarlacı ne abi ya? Onun böyle genel hali. Böyle şey, aha işte bu tamamdır.
Ya ben 25 puanım ya.
Tarlacı şey Minecraft'ta görevlendiriyorduk ya. Sen... Oğlum bu ne?
Evet.
Bunu yapacağım.
Abi bize bir de ilk başta iki tane seçenek sürüyor. Biz kendimize göre seçemiyoruz.
Şöyle.
Evet, evet, evet öyle.
Böyle.
Arkadaşlar bu arada bir tek bu oyunu şeyle yapmıyorsunuz. Yani illa böyle arkadaşlarınız olmak zorunda değil.
Ondan sonra
Hızlı maç diye bir şey var.
Random
Oradan bir maça giriyorsunuz ve gene
bak böyle şeyler satar.
böyle oynuyorsunuz. Evet. Neyler satar?
Bunları satan adam. Bir de şöyle çeyrek de
Dur dur dur.
Dur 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 dur.
satar. Yarım da satar. Cumhuriyet altın da satar.
O ne lan?
Oğlum bunları nasıl manav değil? Çeyrek altın satan manav gördünüz mü hayatınızda?
Tamam buldum ya. Kuyumcu kuyumcu.
Ahmet beni
<laughs> Belediye başkanı
Oğlum çeyrek altın satan
Ahmet benim yaptığım
yazdı oraya.
bir manav gördünüz mü hayatınızda? Bu ne?
Abi şimdi ben ne çizeyim?
<laughs> Oraya yüzük çizmişsin, bilezik çizmişsin.
Oğlum ben bunları abi.
Evet, gene Arda'dan mükemmel bir çizim izliyoruz.
Şöyle.
Raf var belli.
<laughs>
Raf, manav. Manav.
Bu ne?
Hayır, hayır.
Hapis.
Hayır.
Mimar ne ya? Hapis, hapis. Hapis, polis.
Hayır. Arkadaşlar eline bir şey takarlar böyle.
O ne lan? Hip hopçı.
Kurtarıcılar, kurtarıcılar.
Ne bileyim ben. Kurtarıcı.
Çiziyorum.
Kurtarıcı.
Hayır. Abi çizdim bu kadar belli olmuyor mu?
Boktan bakmıyorum değil mi? Oğlum ne alaka? Kurtarıcı ne?
Arkada da destekleyenler olur onu.
Polis işte abi ya.
Hayır oğlum.
Oğlum boksör değil mi?
Özel harekat o zaman.
Oğlum hadi. Takım, oyun takım olarak oynanır.
Lan.
İşte onun şeyi. Oğlum kaleci
Oğlum bu
Gençler bir
diyorum kaleci.
ne?
dakika
Anlamıyor.
Neydi?
söylemeyin. Eğer bulduysanız cevabı yorumlara yazın.
Cevap neydi? Oğlum kaleci.
Şimdi bak.
Kaleci. Arda ben. Oğlum kaleci göstersene öyle oklarla.
Arada şöyle bir şey var. File var.
Arda'nın biz bilemedik.
Tamam mı? Böyle file var, file. Tamam mı? Okulda da oynuyorduk biz. Hatırlıyorsunuz mu? Burada 2'ye 2, pardon 3'e 3 oynanan bir oyun. Evet.
Kolay.
Lan! Ah, voleybol. Voleybol.
<laughs> Yazamıyor.
Oğlum nasıl? Voleybol mu? Ne? Bol.
<laughs>
De.
Bol.
Voleybol.
Hadi.
Voleybol.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Voleybol. Voleybol. Ay ay ay.
Voleybol. Voleybol. Oğlum bir ek getireceksin sadece bu kadar. Ha şükür ya.
Ha tamam. <laughs>
Şükür be.
Oğlum ben ne bileyim.
Ha, sırada ben.
100 puana ulaşan kazanıyor bu arada, haberiniz olsun.
He. Hayatımda en zorunu seçtim. <laughs>
Abo.
Okey, bir siyah yapalım.
Abo bu ne lan?
Lan çok zor. Dünyanın en zor şeyi.
Ne ki?
Şöyle bardak
Ne?
bir düşünün. Tamam. Tamam, bardak. Ondan sonra böyle kahve içersiniz ya. Onda böyle şeyler
Dur.
kalır. İşte kahvesi içince kalır ya.
Dur. Dur dur dur.
Ona bakarlar. İşte ona bakarlar. Hani Türk kahvesi içtiklerinden sonra bakarlar ya.
Garson değil de ne oğlum?
İpucu vereyim.
Aa, onun adını unuttum.
Şöyle.
F.
Oğlum nasıl unutabilirsin?
Fakir, fakir.
Bakarlar ya Türk ne fakir.
Fakir.
Oğlum Türk kahvesi içtiklerinden sonra kalır ya.
Dur.
Ona o şeye bakarlar.
Dur, buldum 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 buldum.
O bakan kişi ne?
Buldum.
O bakan kişi ne? Hadi çok kolay.
İşte bu.
Heh.
Hadi bakayım.
Oğlum.
Arda hadi. <laughs> Oğlum Türk kahvesi içmedin.
Oğlum
Gençler hani Türk kahvesi içiyoruz ya.
Nasıl unutabilirsin?
Ondan sonra aşağıda bir şeyler kalıyor. Böyle çubuk çubuk geldi mi zopa yiyeceğim diyorlar.
Dönme lan.
Oğlum falcı ne lan?
<laughs> Falcı ne? Evet.
<laughs> Dönme.
Arda çiziyor.
Falcı falcı. <laughs> Bilemiyoruz. Senin yaptıklarını bilemiyoruz.
Evet.
Evet.
Bileceksiniz şimdi.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne lan? Karate Kid.
Ay.
Karate Kid.
Bu mu? Hayır.
O ne ya? Süpermen. Buldum.
Oğlum.
Hırkız. At hırkızı.
Abi yok, böyle bir şeyi sıkıyor.
Ne?
Bir şey bir şeye sıkıyor.
Bir şey sıkıyor da o sıkan ne?
Oğlum ne lan bu?
Oğlum nasıl bilemiyorsunuz? Dur. Ne çizeyim ki başka?
Dur. Hop. Oğlum bordo bereli değil mi? Bordo bereli.
Hayır. Oğlum şey bir şey yiyor böyle.
Ne?
O karşındaki bir şey yiyor. O da ona bir şey yapıyor. Oğlum nasıl bilemiyorsunuz?
Oğlum bu ne?
Avcı avcı.
Ne?
Avcı.
Avcı mı?
Avcı.
Oğlum abi ne alaka?
Oğlum avcı öyle mi çizilir ya?
Oğlum bildiğin sen bordo bereli çizdin.
Hayda abi. İyi kolayını seçtim var ya. Şimdi. <laughs>
Oğlum ben nasıl 44 puanım ya?
Abi bak bu ağız, tamam mı? Burada iki tane diş var.
He.
Tamam mı? Bunlardan bir tanesi şuradaki sallanıyor, tamam mı?
Hmm.
Fıçık diye böyle çeker onu. Daha ne anlatayım oğlum?
Oğlum.
Böyle tutar, buraya fıs fıs sıkar.
Yarın bence biz bekleyelim.
Böyle buraya fıs fıs sıkar ya da just diye iğne yapar.
Bekleyelim.
Ondan sonra tık diye çeker böyle.
Arda kardeşini götürmüştük ya. Hani kardeşini götürmüştün ya.
Oğlum diş hekimi.
He?
Diş doktoru.
Oğlum hayır.
Bak.
Onlar şey
Burası ağız. Aa diye bağırıyor.
güzel bir şey.
Dişim acıyor diyor. Ondan sonra geliyor bir tane alet var, şöyle bir şey.
Evet, doktor hekimini falan ya.
Bız diye doğru dolgu yapar.
O dişe biri
Diş çeker abi. Daha nasıl anlatayım?
oğlum o dişe ek geliyor.
Oğlum diş doktoru.
Ek. Böyle ek gelir ya dişe. O dişe ek gelir.
Diş.
Aa!
Diş.
Diş.
Şükür.
Ah be.
Neyse. Gençler bu videodan bu kadar olsun.
Oğlum ben nasıl 53 puanım?
Ben de Arda doğru bildik.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Puan kazandı. Puan kazandı.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın videomuza.
Oğlum.
Yiğit ve Arda'nın kanalında linke koyacağım. Onları da tıklayıp abone olun gençler. Bu videodan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kapanmıyor video, kapanmıyor. Kapatamıyorum şu anda videoyu. Aa.